Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün size nasıl kibritten roket veya füze yapabileceğinizi göstereceğim. O zaman malzemeler. Fırlatıcı ve bir kutu kibrit. Aparatın nasıl yapıldığına gelecek olursak ilk başta Fruit Lollipop'un bu kısmını alıyoruz ve bir tane lastik tokayı iki ucuna sabitliyoruz. Sonuçta böyle bir şey olacak. Ardından bir kibriti sokete yerleştiriyorum. Bu arada açık alana çıktım kibritle uğraşacağımız için. Böyle olacak. Şöyle yakından da gösterelim. Ve ardından kibrit kutusunu üst kısma bu şekilde koyuyoruz. Şimdi kutuyu hızla çekeceğiz ve sonucu göreceğiz. Evet, şimdi roketi ateşliyoruz. Kamerayı bacak arama yerleştirelim daha iyi görebilmeniz için. Kibrit sokete koydum. Üzerine kibrit kutusunu koydum ve izleyin. Gördünüz mü? Çok iyi gitti. Şimdi bir tane daha deneyeceğim. Kamera açısı beni gösterecek şekilde olacak. Şöyle izleyin. Biraz rüzgardan dolayı havada falso aldı. Son bir kez daha deneyeceğim. Şöyle şunu koyuyoruz. Bu yanmadı. O zaman bir kere daha son. Şunu koyuyorum. Yerini bulamadım. Ve ooo, yukarı fırladı. Harika. Videomu izleyip beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bu beni çok sevindirir. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.